Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen yaz dizisi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, on üçüncü bölüm çekimleri hızla devam ederken oyuncularımızın da birbirinden özel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de Duy Beni dizisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.